Herkese merhabalar. Nasılsınız? Ben iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün mağazamızın üçüncü günü. Tekrardan bir inceleme yapmak istedim. Bugün günlerden altı Ocak Pazartesi saat yirmi iki yirmi iki. Bugün bin iki yüz otuz T L'lik ciro elde etmişiz. Güzel. Son üç günlük ciromuz ise iki bin beş yüz T L. Bakarsak üç gün içerisinde en çok satış yaptığımız gün bugün oldu. Güzel ilerliyoruz. Onun dışında yirmi dört takipçiye ulaşmışız. Gayet güzel. Gayet güzel. Ve mağazamızdaki bir ürüne popüler ürün etiketi tanımlanmış. Yani, e, çok fazla görüntülenme aldığı için popüler ürün etiketi almış. Bu şekilde açıklayayım sizlere. Reklamımız evet çıtırdan ufaktan devam ediyor. Bakalım peki istatistikler ne durumda? Ee, şu şekilde üç bin iki yüz doksan bir görüntülenme almışız bugün toplamda. Ve bin iki yüz otuz T L ciro elde etmişiz. Dün sekiz yüz doksan T L ile kapatmıştık günü. Şöyle raporu detaylı bir şekilde inceleyelim. Toplamda peki ne yapmışız? üç gün boyunca sekiz bin dokuz yüz görüntülenme almışız. altmış üç sepete eklenme almışız. Brüt sipariş adetimiz ise sekiz. Ee, normalde şu anda altı siparişimiz var toplam. iki adet sipariş müşteri iptali olduğu için sipariş sayımız altıya düştü ama burada sekiz diye gösteriyor, bilginiz olsun. Şu an durumumuz bu şekilde. Ben, e, değerlendirmeler geldikçe daha da iyiye gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü şu an beklediğimden de iyi gidiyor mağaza. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz ki daha bir de, e, çoğu ürünlerde beden yok. Beden olmadığı halde bu şekilde ilerliyoruz. E, gayet iyi şu anda. üç günlük bir mağazaya göre dokuz bin görüntülenme ve iki bin beş yüz T L ciro gayet güzel. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Tabii ki ürünlerimizi arttıracağız. Ürünlerimiz arttıkça satışlarımız artacak. Değerlendirmeler gelecek. Değerlendirme aldıkça satışlarımız artacak. Ben, e, bir ayda yani çok rahat elli binin üstüne çıkartacağımızı düşünüyorum mağazayı. Eğer böyle giderse. Ee, İnşallah her şey gönlümüzce olur, istediğimiz gibi olsun. Gün gün bu mağazayı bu şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim.